Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere örmüş olduğum bir çantanın tabanını nasıl, bakın yumuşak olan tabanı nasıl sert bir hale getirdiğimi göstermek istiyorum. İki tane kavanozumuzu aldım. Şöyle sağlam bir yere koydum. Örmüş olduğum çantayı kavanozların üzerine geçirdim. Şöyle düzgün duracak bir şekilde. Sonrasında bir kase alıyorum. İçine şöyle bir yemek kaşığı kadar beyaz tutkal koyuyorum. Hafif hafif su ekleyerek tutkalımızı istediğimiz kıvama gelene kadar iyice karıştırıyoruz. İçinde pütürlük kalmayacak şekilde güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Elde ettiğimiz tutkalımızı çantanın tabanına güzel güzel her tarafına gelecek şekilde ve bol bol sürüyoruz. Boşluk yer kalmayacak şekilde şöyle sırasıyla sürerseniz sizin için daha iyi olur. En azından nerelerine sürüldüğünü görmüş olursunuz. Ben çantanın her tarafına tutkalın geldiğinden emin olana kadar sürdüm. Sonrasında yirmi dört saat kurumaya bıraktım. Bakın bastırdığım zaman kenarlardan şu an bayağı kurumuş bir şekilde altı ne kadar düz bir zemin oluştu. Dümdüz oldu. İstediğiniz ne koyarsanız koyun sarkma yapmayacaktır. Çantamızı bu şekilde kullanmaya hazır hale getirdim. Çantanın içine baktığınız zaman da sert bir zeminin olduğunu fark edebilirsiniz. Paylaşımımı faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.